Gelin bakalım. Hadi bakalım. Gelin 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 gelin. Eh şöyle. Buyurun yeşilliğe buyurun. Hadi bakayım. Şaşırdınız değil mi? Bugün açtım size burayı, kapıyı. Ulan ne kurnazsınız siz var ya siz. Otun nerede olduğunu biliyorsunuz. Arkadaşlar bu geldikleri yerde karamba otuyla arpa, buğdayı karıştırıp yulafı karıştırmıştım. Koçum gel bakayım. Şimdi buraya da regras ekmiştim. Sadece regras. Tabii yediler, talan ettiler. Dün de güzel bir yağmur oldu. Karşı taraflarda dallarda ağaçlar var. <laughs> Dallarda ağaçlar var. Dallardan alacaklar. Böyle sabahleyin 2 saat, öğlenden sonra veya akşam üstüne doğru da 2 saat çıkarıyoruz. Bunlar şu an koçlanıyorlar. Hepsi inşallah Ocak aylarında doğum olacak. Allah'ım nasip ederse başlayacağız. Mart, Nisan, Mayıs teslimata. İkinci partinin de tıklamalarını yaptık. Onlar da bu ayın önümüzdeki ayın 15'inde, 10'u 15'i o zamanlarda koçumuzu atacağız. Ya Allah bismillah böyle işimize devam edeceğiz. Bu iş sistem istiyor, başında durmak istiyor, ilgi istiyor. Yani böyle 3 tane 5 tane koyuna eyvallah da arkadaşlar. 100 tanenin üstünde olduğu zaman biraz daha sıkıntılı oluyor. Malum yem fiyatları anamızı ağlattı bu sene. Ama ne yapalım şimdi, dünyanın sonu mu bu? Vatan millet Sakarya diyoruz. İşimizi yapmaya çalışıyoruz. Bugünümüze şükürler olsun diyelim. Elhamdülillah diyelim. Hani bereketli iş. Küçükbaş üretim. Bereketli iş. Bu seneki Tarım Bakanımızın değişmesine rağmen dedik ki Tarım Komisyon Başkanımız geldi. Tarım Bakanlığı yapacak. Bu milletin geleceğini, altyapısını hazırlayacak dedik. Ama bundan gerçekten ben de şikayetçiyim. Çünkü neden? Siyasilerden, bürokratlardan, bürokrasiden konuştuğumuz abilerimiz, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Yani hepsi gerçekten şikayetçi. Ben de video yaparak bunu da böyle dile getirmiş olayım. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Ne diyelim yani? Dünyanın sonu değil. Küçükbaşa Herhangi bir şey yapmak veya yapmamak. Yapın bu millet ekmek yesin, işsiz kalmasın, köylerindeki yerlerini değerlendirsin insanlar. Yani şimdi ben kuzu satıyorum, sipariş yazdık. Yani 2023 Mayıs'a kadar doluyuz. Şimdi kuzu satıyoruz, diyoruz ki arkadaş yerin var mı? Yerin varsa sana kuzu satalım. Yerin yoksa hiç maceraya girme. Ne bizi üz ne kendini üz. Zaten yem fiyatları aldı başını gitti. O yüzden biraz mantıklı, biraz sabırlı. Bir sene bekleyin arkadaşlar diyoruz. Ha ama yerin varsa ben bakarım kardeşim, benim sıkıntım yok diyorsan sipariş yazdığımız müşterilerimizi kuzularını teslim etmeye çalışıyoruz işte. Elimizden geldiği kadar üzerimizdeki vebali ve stresi azaltmaya çalışıyoruz. Koyun doğurmaya çalışıyor, ben teslim et. Koyun doğurmaya çalışıp stres yaşıyor. Ben kaparalarını aldığımız müşterilere bir an önce kuzularını teslim edeyim diye stres yaşıyorum. İşte bizim sistemde böyle devam ediyor. Videolar yapacağım bundan sonra 5 dakikalık 5 dakikalık. Sizlerden ricam videolarımı paylaşırsanız veya sormak istediklerinizi bana yorumda sorarsanız, bir konu belirleyebilirsiniz. Bakımıyla, hastalığıyla, geçimiyle, hatta kazancıyla ilgili de bana yorumlarda yazarsanız ben de onları boş bulduğum vakitlerde okuyorum. Okuduğum zaman da sizin dedikleriniz doğrultusunda videolar yapmaya çalışacağım. Şimdilik Allah'a emanet olun. Bursa'dan selamlar olsun. Bereketiniz bol olsun. Gününüz aydın olsun.